Eynema tekûnü yudrikkumul mevt ve lev kuntum fî burucin müşeyyede. Sadakallahul azim. Değerli ve kıymetli mümin ve mümineler. Lehül mülk. Mülk Allah'ın, yuhyi ve yumit, öldüren ve dirilten Allahu Teala'dır. İzâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekün. Cenab-ı Hak bir şeyi murad ettiğinde ona ol der, o da oluverir. Rahmeti Rahman'a kavuşan, yakınlarını acılara gark eden, Allah katında şehitlik mertebesine erişen iki tane masum insan. Rabbim her ikisine rahmetiyle muamele eylesin. Biz inandığımız ve hükmünü yaşamaya çalıştığımız kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ve önderimiz, liderimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle yıkık altında kalan, zehirlenerek ölen, depremde, yangın felaketinde ve suda boğulmak suretiyle rahmeti Rahman'a kavuşanların, Müslümanların şehit hükmünde olduklarını biz biliyoruz elhamdülillah. Onun için hiç ummadıkları bir anda ölüm meleği, ey insan, ey Müslüman, vakit tamam oldu. Neticede Allah hükmünü verdi, ölüm meleği görevini yaptı ve şu anda sizin huzurunuza getirilen iki tane insan, Müslüman, değerli ve kıymetli, Allah tarafından sevilen, melekler tarafından affedilmeleri için istiğfar edilen, vefatları anından itibaren yakınları tarafından fatihalarla, dualarla Allah'ım rahmet eyle, Allah'ım bağışla, affeyle deyip de affedilmeleri ve Allah katında derece ve mertebeye yükseltilebilmeleri için dua edilen iki insan. Allah her ikisine gani gani rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Sizleri fazla tutmayacağız ve diyoruz, soruyoruz sizlere ki merhum ve merhumeyi hali hayatında kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Mümin ve mümine olduklarına dair şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi hak ve hukuklarınızı, haklarınızı her ikisine helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak bu işten şahitliğinizi ve helallığınızı katında kabullerin en güzeliyle makbul ve muteber eylesin. Rabbim her ikisine rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dünyanın fani, ahiret yurdunun ebedi olduğunu bilen, Hayatın mutlaka bir gün sona ereceğini, insanlık adına yaptığımız her şeyin karşılığını indi ilahide bulacağımızı unutmayan ve unutulmaması için de çaba ve gayret sarf eden müminler. Teçhizü tekfini yapılmış. Şu anda hiç beklemedikleri bir anda ölüm meleğinin "Ey Mustafa" ve akabinde "Ey mümine, artık vakit saat doldu. Hüküm tamam. Öyleyse
Bu erkek önce bunu kılalım.
Değerli müminler, teçhizü tekfini yapılmış, hiç beklemedikleri bir anda ahiret yolculuğuna çıkan Mustafa abiyi ve muhtereme eşini hali hayatında kemali sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Mümin ve mümine olduklarına dair şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı her ikisine helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak bu işten şahitliğinizi ve helallığınızı katında kabul edin en güzeliyle. Rabbim her ikisini rahmetiyle muamele eylesin. Her ikisini bağışlasın, affeylesin. Affedip bağışladığı kullarından eylesin. Her ikisinin kabrini ravzatun min riyazıl cinan eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Her ikisine sorulacak olan sualleri en güzel bir şekilde cevaplandırmayı her ikisine nasip ve müyesser eylesin. Biz zaten senin her ikinizin Müslüman olduğunu biliyorduk. Huzur ve rahat içerisinde yatın müjdesine nail olmasını Cenab-ı Hak her ikisine nasip ve müyesser eylesin. Bizler dahi dünyadan ukbaya göçtüğümüz an bizim için aynı şekilde hayırlı bir insandı, Müslüman bir insandı. Allah'ım hakkını helal ettim diyecek cemaatler Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Hayırlı müfettişlerin defi için, merhum ve merhumenin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Önce er kişi niyetine.
İnşallah. Niyet ettim Allah rızası için cenaze, her kişi cenaze namazını kılmaya. Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum için duaya uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Şimdi inşallah yengemizin cenaze namazını kılalım. Niyete, hatun kişi niyetine beraber niyet yapacağız. Benim dediğim içinizden tekrar ediniz. Niyet ettim Allah rızası için hatun kişi cenaze namazını kılmaya, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, bugün hazır olan imama.
Allahu Ekber.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.